Evet. Cümleten selamun aleyküm. Bugün bir farklı videoyla karşınıza gelmek istedim. Herkes Milano'ya geldiğinde gece hayatıydı, şurasıydı, burasıydı, eğlence mekanlarına gitmeyi düşünürken bir de farklılık olsun, çok güzel bir mezarlığı olduğu söylenildi. Ben de bugün mezarlık ziyaretine geldim. Mezarlık biraz farklı, bizdeki gibi değil. Mezarları birbiri üzerine gömülüyor. Kutular halinde, şeklinde ve aile mezarlıkları dedikleri ailelerin olduğu ünlü mezarlıklar var. Mezarların üzerinde heykeller var. Şu an girişindeyim. Mezar yerimizin adı Cimitero Monumentale'deyiz. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Güzel bir girişi var. Evet, mezarlığın şöyle bir girişi var. Giriş şekli bu şekilde devam ediyor. Giriş yeri, avlusu, merdivenlerden çıkıp mezarlığa girebiliyoruz. Hadi girelim. Mezarları görelim. Tabii çok kalabalık değil. İnsanların ilgisini çeken bir yer değil ama çok değişik eserler var. Şuradan da göstereyim mesela. Dışarıdan, içeriden de bakalım, daha rahat görürüz. Burası içeriye girişi. Şuradan girelim. Şöyle girişi, güzel bir avluları var. Tabii çok sayıda heykel, büst, mezarlıklar, mezar taşlarında bulunuyor. Sağlı sollu koridorlarla devam ediliyor. Sol açık, soldan devam edelim. Mesela şöyle göstereyim. Üst üste mezarlar var. Yukarı taraflar boş. Şu ikisi mezar dolu. Devam edelim. Burada bizim ilgimizi çeken, dikkatimizi çeken mezar taşlarının üzerlerinde çeşitli heykellerin de yer alması. Şöyle bakabiliriz. Çok değişik şekillerde heykeller yer alıyor. Tabii mezarlıkta olduğumuzu bilerekten sesimizi yükseltmiyoruz.
Mesela burası iki kişinin mezarı arkadaşlar. İki kişi gömülmüş. 1971, 1990. Üzerinde bir melek, çiçek, güzel bir yer yapılmış. Tahmin ediyorum bu kişiler zengin kişiler, ünlü kişiler İtalya'nın, Milano'nun. Şurada da fakir diyebilir miyiz artık? Bunlar da aslında mezarlıklar ama şöyle görebilirsiniz, küçük kutular halinde çeşitli kişilerin isimleri yazıyor. Yukarılara doğru çıkıyor. Mesela burada sanal mum gibi yakılmış mesela. Çok çeşitli kişiler kalıyor. Üzerlerinde isimler var. Buralar üst üste koyulmuş. Mesela kutularla da göstereyim şu şekilde. Ufak. Muhtemelen yakılarak da konulmuş olabilir. Çok sayıda şu görünen yerde belki 100 kişiden fazla. Mesela şöyle gösterelim. 1879'da ölenle 2017'de ölen aynı mezarda. 79'daki yukarıda, 2017'deki aşağıda duruyor. 160 diyor. Mesela ta şuralarda 160 küsür. Şurada 100, yine 160'a yakın kişi var. İsimleri bile silinmiş. Yani hani boş değil buralar. Dolular. Ancak isimleri gözükmüyor. Tabii. Yani insanlar üst üste buraya konulmuşlar çiçeklerle. Ölüm yılları, çoğunun resimleri var. Çok güzel, sessiz bir mezarlıkları var. Evet arkadaşlar, burada da mezarlara çıkarken kullanılan merdiven var. Buraya çıkıp ta yukarılara kadar mezar taşları konulabiliyor. Mezarlık sağlı sollu devam ediyor. Hepsi dolu şekilde. Mesela şurası daha yeni gibi. İnsanlar fotoğraflarıyla birlikte üst üste hep aynı mezardalar. Çok sayıda kişi üst üsteler. Yüzlerce. Yani böyle sağlı sollu devam ediyor. Burası Milano'nun mezarlığı. Tabii 200 yıllık bir mezarlık burası. Yani 200 yılın insanları buradalar. Öyle söyleyeyim. Havada aslında kış günü olmasına rağmen güzel sayılabilecek bir durumda. Şöyle devam ediyor koridorlar. Bu tarafa da gidelim isterseniz. Şu şekilde bunlar biraz daha büyük. Üst taraflara bakabilirsiniz. Orada iki kişilik yer var. Açık bıraktıkları için kuşlar gelip giriyor. Böyle de bir yaman çelişki var. Mesela şurası da boşaltılmış galiba. İçerisi boş. Bu şekilde muhtemelen iki eş birlikte kalıyorlar.
Mezarlarda. Çoğunun mezarların üzerlerinde fotoğraf var. Fotoğraf olmayanlarda da kabartmalar dikkat çekiyor. Çok renkli bir yer aslına bakarsanız. Tabii kuşlar mesken ediniyor böyle yerleri. Bilmiyor ki altında kaç kişi yatıyor. <laughs> Garibim yuva peşinde. Ancak her yer mezar burada üst üste. Mesela 1916 yılı. Şöyle göstereyim. 1916 yılı, 2020 yılı. Dip dibeler. Soyadları aynı mesela o kişilerin, dikkat ederseniz. Aile yeri galiba satın almışlar. Birlikte alt tarafta öyle, soyadları aynı. Victoria, Silvia ikisi birlikte gömülmüşler. Burası galiba biraz daha yeni olduğu için 2020 artık mermere geçilmiş. Dikkatimi bir çeken diğer konu da yani geneli bu insanların 90 küsür yaşlarında vefat ediyor. Mesela şöyle 1912-2010, 100 yaşına kadar yaşamış abimiz. Geneli yani hep yaşlı yaşlarda, genç ölümü pek yok gibi bu mezarlarda. Burası büyük bir mezarlık dediğim gibi. Çok sayıda tabii herkes böyle üst üste aynı tip. Bunlar aslında güzel gösterişli mezarlar. Daha bu mezarlık büyük bir alan üzerine kurulu. İçeri tarafta da çok şey var. Ünlü ailelerin de mezarları olduğu, görkemli gösterişli olduğunu ben gelirken okumuştum. Onlara da bakacağım. Mesela abimiz yaptırmış kral köşeye. Ben kralımdan üstüne de heykel çakmış. Şurada da mezarlıklar var. Yani bu alan aslında geniş bir alan. Bunlar hep mezarlık. Dışarıdaki. Bunlar içeri tarafta korunaklı yerdeler. Buradakiler, bu mezarlığın tamamındaki diğer mezarlar ise dışarıya açık mezarlar. Oraya da birazdan ineceğim. Güzel bir mezarlığa sahip. Açıkçası görkemli yani hiç mezarlık gelince aklımıza korku, insan hani korkası gelir ama vallahi hiç korkulacak gibi değil, eğlenceli bir yer. Her yer mezar taşları. Hep Hazreti İsa'ya yönelik heykeller, melekler yapılmaya çalışılmış. Şöyle göstereyim. Rengarenk de yeşil de bir yer. Bir de alt kata inelim. Oralarda ne var? Mesela şurada bir aile var. Burada aile mezarları zaten aile olarak gömülüyorlar. Mesela şöyle göstereyim. Bu Famiglia Stabile ailesi.
1969'da ölen kişi de var. 1948, 1918, 1907 şekliyle burada 5 kişi var ve şurası boş duruyor. Artık kime nasip olur? Sıradaki şeyini bekliyor aileden. Yani soyadlarını bile yazmamışlar. Sadece isimlerini yazmışlar. Çünkü stabil ailesi. Öyle devam ediliyor. Çok ilginç değil mi? Mezarın üzerinde öpüşüyorlar. Heykel. Ya da hakikaten çözemedim ama bir şey ifade ediyordur o dönem için. Genç yaşta mı yitirdiler acaba? Bu da başka bir ailenin. Şöyle büyük babalar galiba. Onun da heykelini yapmışlar. Burada bir başka ailenin. Mesela şöyle göstereyim. Çok garip. Garip bir. Yani sıra dışı aslına bakarsanız. Burada da gerçek gibi yatırmışlar ama bir an tırstım. Dedim hiç korkulacak değil ama adamı yatırmışlar. Bu da yukarıda emziriyor çocuğunu. Muhtemelen genç yaşta öldü. Arkasında çocuğu bıraktı. Onu anlatmaya çalışıyorlar. Bir asker abimiz var. Bu da muhtemelen askerden bir şey oldu. Elinde de silahı var. Çok anlamlı, çok garip bir yer burası. Açık söylemek gerekirse. İçeride dedikleri gördüğüm mezarlar şunlar arkadaşlar. Yani ünlü zengin kişilerin şu gördüğünüz sadece bir kişinin mezarı yani. Upuzun. Yaptırmış adam, bina diktirmiş üstüne. Bırak mezarı. <laughs> Şöyle göstereyim. Şu bir kişinin mezarı arkadaşlar. Bir ailenin. Onun yanındaki de öyle. Onun yanındaki de öyle. Bunlar tek kişilik mezarlar. Yani aile mezarları. Şunlar bireysel. Gariban mı diyelim artık. Bireysel mezarlar. O büyükler aile mezarlıkları. Evet, tabii tek tük de olsa insanlar var. Şöyle devam edelim. Evet, burada da yakınlarına gidelim. Bunlar hep mezarlık. Ağaçlar içerisinde çeşitli çek, ısırır mısırır köpek. Her yere sokuyorlar. Mezarlığa da getirmişler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Carola Sormani. Adam yaptırmış mezarı ya. Üstüne melek gitmiş. Adamların üzerinde yürüyor lan.
Baba içerisi fena ya. Gireyim mi? Alt kattalar muhtemelen. Bakmak da istemiyorum ama şöyle heykelini yaptırmış. Bunu kapıyı açık bırakmışlar. Bildiğin ev yaptırmış adam üstüne ya. Neyse dur bakalım ne varmış. Aşağıda abi. Mezar aşağıda ama yukarıda da binası var. Üstüne de bir şey çakmış. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Devam edeyim. İlginç şeyler olursa çekeyim. Evet, yine devam edelim. Şu şekilde. Şöyle uzayıp gidiyor. Devasa bir yer. Yani çok sayıda da dikkatimi çekti. Yani hakikaten demek ki burada değer veriyorlar mezar yaptırmaya. Baksanıza. Dev gibi dev gibi. Hepsinin üstü hiç böyle basit sıradan çok nadir. Yani çok nadir. Heykelsiz işte bir şeyler ifade etmeden mezar gömmemişler yani. Hatta bak adam üstüne piramit gibi dikmiş ya. Dev gibi. Farklısı Famiglia Zucca. Muhtemelen aile mezarlığı. Ailenin adı yazdığına göre Zucca family'sinin. İçeriye bakalım arkadaşlar. Mezarlar aşağıda. Dışarısı şey, çiçekler falan, içerisinde çiçekler var, mumlar var, fotoğraflar var. Şöyle de göstereyim. Bu güzel örnek. Her yer mezar. Farklı kişilerin alttan üste kadar her yer mezar. Aile mezarlığı böyle olur işte. Sağlı sollu hepsi iç içeler. Bu iyiymiş. Burada nereden baksanız 15 kişi yatıyor. 15 kişi böyle apartman gibi dikmişler. Biz Toki gibi mezarlığa girmişler yani. Toki gibi mezarlık yapmışlar mübarekler. Bakın burası da öyle. Sağ, alt, karşı, bu taraf. Komple yukarıya kadar. Aşağılarda da mı var? Garip garip yani. İlginç, çok ilginç. Altlı üstü her yer mezarlık. Normal gömülmüş bunlar muhtemelen. Öyle küçük mezar değiller. Büyük büyükler. Yani diğerleri yakılıp gömülenlerdi. Bunlar normal gömülenler. Hep aile mezarlıkları. Görevliler de var tabii ki. Aslında yeni bir şey olsaydı su da koymuşlar içen olursa diye. Yani çok bakımlı, açık söyleyeyim, çok bakımlı, çok şey. Yani hiç böyle yerlerde bir tane pislik yok. Her yer çiçek, her yer ağaç, yeşillik, her yer heykel sanatıyla dolu. Çok ilginç bir yer yani, sanatsal. Mesela şu.
Yani hiçbir heykelin üstü boş değil. Yani bunun arka tarafı çıplak ama nedir yani? Şimdi aslında çok şakalar geliyor aklıma ama mezarlıktayız. Şimdi biri alsa dese ki lan ne yaptın, ne dedin? <laughs> Ne yapmaya geldim buraya? Sıkıntı çekmeyelim. Şöyle her yer heykel. Şöyle göstereyim. Her yer, her yer ve her yer, her yer mezarlık, her yer heykel. Tabii YouTube'u bilmediğimiz için bir düz çekiyoruz, bir yan çekiyoruz. Abi her yer heykel. Heykelsiz mezar yok. Şurada böyle devam ediyor gidiyor. Deryada sonsuzluğu zikretmeye ne hacet? Al sana sonsuz gibi Karacaahmet diyeceğim ama Milano'nun Karacaahmet'indeyiz. Evet. Abi herkese Milano'dan selamlar. Bu videoda böyle destek olursanız sevinirim. Yani yeni başladık. Dur bakayım herkes çekiyor, bir de biz çekelim dedik. Yani millet yapıyorsa ben kralını yaparım açıkçası. Beğenip abone olursanız memnun olurum. Devamı gelecek inşallah. Ankaralı'dan selamlar. Görüşmek üzere. Türkiye'ye selamlar.